Mert Ramazan Demir yeni partneriyle tanışmak için apar topar İstanbul'a geldi. İşte oyuncunun yeni filmi. Sevgili arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisiyle geniş bir hayran kitlesine ve şöhrete kavuşan Mert Ramazan Demir tatilini yarım bırakıp aceleyle İstanbul'a geldi. Oyuncunun kız arkadaşı Afra Saraçoğlu Amerika'da tatilde olmasına rağmen Demir yeni bir film anlaşması için İstanbul'a döndü. Oyuncu pek çok ünlü oyuncu gibi bu baharda film ve reklam çekimleri için anlaşmalar yaptı. Demir, Yalı Çapkını dışında yeni bir film setine çıkmaya hazırlanıyor. Havaalanında kameralara yakalanan oyuncuya sorulan sorulardan biri de Afra ile evliliğine büyü yapılmasıydı. Oyuncu bu soruya gülerek cevap veriyor.
Hayranlarınızın Afra Hanım'la sizin evlenmeniz için büyü yaptırdığı konuşuluyor sizin için. <laughs> Bununla ilgili siz neler söyleyeceksiniz? Kendinize çok iyi bakın.
Sevgili arkadaşlar, Birsen Altuntaş'ın haberine göre Demir'in bu yaz çekmesi planlanan sinema filminin hazırlıkları hızlandı. OGM Pictures'in yapımcılığını üstleneceği filmle ilgili ilk gelen bilgi yönetmeninin Çağrı Vila Lostuvalı olduğu yönünde. Senaryo detaylarına gelince filmde iki kardeşin hikayesinin anlatıldığı söyleniliyor. Oyuncunun hayranlarının duymak istediği en önemli bilgilerden biri de partnerinin kim olacağıdır. Herkes gibi biz de bu konunun yakın zamanda netlik kazanmasını bekliyoruz. Yetenekli oyuncunun hayranları çok yakın zamanda sinema salonlarından geniş ekranda Mert Ramazan Demir'i yeni filmiyle izleyebilecek. Size bir sorumuz olacak. Yakışıklı oyuncunun başrolü Afra Saraçoğlu yerine başka bir partnerle oynaması durumunda nasıl tepkiler alacağını düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.